Sağlıkçılarımızın verdiği mücadele her türlü alkışın üstündedir. Kendilerini saygıyla selamlıyoruz. Tüm sağlıkçılarımıza selamlar, sevgiler. Her türlü zorluğu, her türlü bu noktadaki sıkıntıya göğüs geren sağlıkçılarımıza şahsım, ailem, milletim adına selamlar, sevgiler. Gönül selamı. Sakın sokaklara bu musibeti atlatana kadar çıkmamakta direnelim.
Evet, coşku gittikçe artıyor. İşte Marmaris farkı. Marmaris hep öncü oluyor. Geçtiğimiz günlerde pazarda sebzeler poşetlenerek verildi. Türkiye'ye örnek oldu. Burada Marmaris Belediyesi'nde kutluyoruz. Tüm temizlik ekibini. Çok güzel bir çalışma yaptılar Marmaris'te. Örnek oldular Türkiye'ye. Evet. Çok güzel oldu mahallemizi.
Bütün sağlık çalışanlarını alkışlıyoruz.
Sultanbeyli Gölet Gençleri doktorlarını alkışlıyor. Bravo!
Bravo gençler.